Merhaba. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde oynayıp bitirdiğim Call of Duty Black Ops Cold War oyununun hikayesini değerlendirmek için buradayım. Sözlerime başlamadan önce yapacağım değerlendirmenin hiçbir şekilde oyunun kurgusuna dair sürprizi bozan, keyfi kaçıran bir bilgi içermediğini ifade etmek istiyorum. Yani bu açıdan oyunu oynamamış bile olsanız gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, ben burada bugün bu oyunun hikayesini ele alacağımı söyledim. Yani oyunun grafikleri, çatışma mekanikleri, vuruş hissi ya da online oyun moduna dair bir değerlendirme yapmayıp beni ilgilendiren kısmına, yani casusluk hikayesine odaklanacağım. Konudan çok kısa olarak bahsedecek olursam isminden de anlaşıldığı üzere oyun Soğuk Savaş döneminde geçiyor. 1981 senesinde Başkan Reagan döneminde başlıyor bu oyun ve oyunun hemen başında 1981 yılındaki meşhur Amerika ile İran arasındaki o bildiğimiz rehine krizine atıfta bulunuluyor. Ve CIA bünyesinde kurulmuş bir ekip bu rehine kriziyle bağlantılı olduğu tespit edilen Kasım Cevadi ve Aras Kadivar isimli iki İran ajanının peşine düşüyor. Oyun bu şekilde başlamış oluyor ancak oyun başladıktan hemen sonra elde edilen bazı bilgiler, dediğim gibi bunlar oyunun ilerisinde ortaya çıkan neticeler değil, hemen oyunun başında öğrendiğimiz şeyler. Perseus Kod adlı bir Rus ajanının Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avrupa'ya, yani bütün Batı dünyasına yönelik çok ciddi ve geniş kapsamlı bir saldırı hazırlığı içinde olduğunu anlıyoruz. Yani iş aslında rehine kriziyle bağlantılı İran ajanlarını yakalamaktan çıkıp çok daha geniş küresel çaptaki bir planı deşifre etmeye dönüşüyor. Ancak bu noktada hem Perseus isimli bu ajanın yeri bilinmiyor hem de yapmakta olduğu planın içeriği deşifre edilememiş durumda. Bu noktada Amerikan Başkanı Ronald Reagan bir ekip kuruyor ve bu ekibin başına Russell Adler isimli bir CIA çalışanını getiriyor.
Ve Russell Adler bünyesinde kurulan bu ekip bir yandan Perseus adlı Rus ajanının izini sürüyor, bir yandan da yapmakta olduğu planı deşifre etmek için çalışmalara başlıyor. Oyunun konusu kısaca bu şekilde. Benim değinmek istediğim ilk nokta oyunun dönemin Soğuk Savaş atmosferini oldukça başarılı bir şekilde yansıttığı olacak. Yani oyunu oynarken Soğuk Savaş'ın o şüpheci, casuslarla dolu, karanlık ve kasvetli atmosferini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Özellikle de oyunun Doğu Almanya'da, Doğu Berlin'de geçen bir bölümü var ki orada dönemin Doğu Alman polisi Stasi'lerin nasıl bütün şehirde adeta kuş uçurmadığını gözlemlemek mümkün. Yani her sokakta bir polis, her adım başında bir kontrol noktası var ve bu polislerin bu şekilde gözetim altında tuttuğu bir şehirde bazı kişilerin izini sürüyoruz biz de oyunda. Burada yani dönemin Doğu Almanya'sının üzerinden de aynı şekilde bu Soğuk Savaş'ın o kasvetli atmosferi yansıtılmış durumda. Oyunun hikayesinin benim açımdan bir diğer dikkat çekici noktası ise serinin önceki oyunu Call of Duty Black Ops'a bolca atıfta bulunulmuş olması ki bu da benim açımdan memnuniyet vericiydi. Yani oyunun bir bölümünde Black Ops oyununda, ilk oyunda bastığımız Yamantao'daki bir Sovyetler Birliği üssü vardı. Ve bu oyunda da o üsse tekrar gidip bazı incelemeler yapıyoruz. Bunun dışında oyunun hikayesine baktığımız zaman ben bu hikayeden abartısız söylüyorum çok başarılı bir casusluk dizisi ya da casusluk romanı çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü oyunun hikayesi bu şekilde yazılmış. Yani oyunun hikayesi çok uzun olmamakla beraber, yani zaten 16 bölümden oluşan bir hikaye modu var oyunun. Bu hikaye çok uzun olmamakla beraber ciddi ters köşeler barındırıyor. Yani iki yerde bizleri çok ciddi şekilde şaşırtıyor bu oyun. Özellikle de oyunun sonundaki ters köşe adeta bütün oyuna dönüp bir daha baştan bakmak istetebilir oyuncuları. Detayına tabii ki girmiyorum ancak oyunu oynayacaksanız ters köşeleri yaşamaya hazır olun derim. Hiç ummadığınız yerlerde hiç ummadığınız şeylerle karşılaşıyorsunuz oyunun hikayesinde. Hikayeyle ilgili söylemek istediğim bir başka husus ise dönemin siyasi atmosferini yansıtırken tek taraflı bir dil kullanılmamış olması. Yani evet, bu oyunu Amerikalılar yapmış ve evet, bir Amerikan propagandası yok mu? Tabii ki var. Bu oyunu Ruslar yapmış olsaydı Rus propagandası olacaktı. Yani bir olaya ben tarafsız gözle bakmanın mümkün olmadığını düşünüyorum. Ben bu devirle ilgili bir roman yazsaydım ya da film çekseydim, benim görüşlerim de aynı şekilde ben istemesem bile yansıtılmış olurdu. Amerikan yazarlar da Glenn Meade'in Kar Kurdu eseri gibi bu dönemle ilgili romanlar yazmıştır ve kendi propagandalarını yapmışlardır. Ancak benim söylemek istediğim nokta şurası ki bu sefer tek taraflı bir bilgi bombardımanına maruz kalmıyorsunuz. Yani belki de bu algıyı önlemek için bu şekilde bu yola başvurulmuş ama yani serinin ilk oyunu Call of Duty Black Ops gibi işte Amerikalılar dünyanın en iyi insanlarıdır, İşte düşmanları olan, dönemin düşmanları olan Sovyetler Birliği'ndekiler de dünyanın en kötü insanlarıdır şeklinde siyah beyaz bir ayrım yok. Hatta şunu da söyleyeyim. Benim açımdan memnuniyet verici bir olay ise oyunun bir bölümü KGB'nin bir merkezinde geçiyor ve orada bütün olanlara Rusların açısından da bakma imkanı buluyoruz. Hatta ilk oyunda Başkan Kennedy'nin ağzından şöyle bir cümle duyuyorduk. Bu oyunda değil, ilk oyunda. We are in grave danger from the communists. Our freedom, our very way of life is at risk. Yani o oyunda da zaten Sovyetler Birliği'nden bir tehdit söz konusuydu ve Başkan Kennedy bu durumu komünistlerden büyük bir tehdit altındayız. Bizim özgür yaşam tarzımız, yani Batı dünyasının özgür yaşam tarzı çok büyük bir tehdit altında. Ve bu sefer oraya atıfta bulunarak bu sözlerin aynısını dönemin Sovyetler Birliği Başkanı Gorbaçov'un ağzından bizzat duyuyoruz. Gorbaçov da şu şekilde söylüyor. We are in grave danger from the capitalists. Our collective, our very way of life is at risk. Yani Gorbaçov da Türkçe'ye çevirirsem diyor ki Kapitalist dünyadan çok ciddi bir tehdit altındayız ve bizim kolektif yaşam tarzımıza göz dikmiş durumdalar diyor. Hikayenin benim açımdan olumlu bir diğer yanı da Call of Duty Modern Warfare serisinden tanıdık olduğumuz İmran Zakayev'in gençliğini bu oyunda görmek oldu. İmran Zakayev'i de zaten bu Sovyetler Birliği'nin, KGB'nin bir yerinde, merkezinde geçen bölümde görüyoruz. Aynı şekilde Black Ops 1 ve Black Ops 2 oyunlarında yer alan Lev Kravchenko karakteri de vardı. Buraya atıfta bulunulması da güzeldi. Yani toparlayacak olursam söyleyeceklerimi, Call of Duty Black Ops Cold War bizlere hem çok güzel bir casusluk hikayesi sunmuş, bununla da kalmamış, dönemin Soğuk Savaş atmosferini, aradaki istihbarat savaşlarını ve Soğuk Savaş yıllarının o kasvetli, buram buram casusluk kokan havasını da bizlere soldurmayı başarmış. Ben bu açıdan oyunun hikayesini oldukça beğendiğimi söyleyerek sözlerimi noktalıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki değerlendirmede görüşürüz.